Altı bin lira.
Yapacak bir şey yok mecbur.
Ya.
Ya Beril'i bekleyeceğiz ya da enişten yaparım diyorsa.
Ya akşam böyle ulaşırım abi inşallah. İnşallah keşke o olsa.
Ya şimdi Beril'dekiler arasında o da kara kutu. Kapalı kutu. Onu da bilmiyorum.
Onunki de çok iyi durumda değildir ama seninkinden iyidir, onu eminim yani.
Şeyi iyi olsa, altı iyi olsa yine enişten Haydar amca yapar. Haydar mı diyor?
İyi mi iyi mi? Önemli değil ya.
İyi, ben yine Haydar.
Hataylı kaporta.
Maalesef. Aktivata bitti. Onu değiştirdim.
E ne kadar değişti abi?
yüz lira işçilik aldı. yüz yirmi lira da
Ne abi markası? Daikin falan.
Wow, wow. Genelde hep ondan takılıyor.
Benimki de bitik zaten. Araba bir şey olsa onu değiştireceğim.
Motor nerede araba?
Motor bindirdim ben ya. Motor iç kısmı boyanmış. Ha üstünde yani. Evet, motorun üstünde.
Yürüyor mu? Yok.
Yok canım, bağlantı yok. Elektrik yok, bir şey yok yani.
Ya o
Şey oldu. Bir an boyanacaktı. Para gelmişti. Başka bir şey çıktı. Babam seçmiş. Çağrı çıktı.
Jip ne var?
Babam işte emekli olunca bir Freelander aldı abi.
Oo.
Ah iki bin model güzel.
<laughs> Baba işte. Yok şeyine bakmam valla. <laughs>
Yok şöyle. Bir cihanı star mı abi? Bir de şeyde sanayiye götürürken. Ya ben bir senedir bilmiyorum abi. Bir buçuk senedir bilmiyorum yani o şeyi. Belki daha fazla yani. Okula okula gidiyorum ya bir de şimdi. Ondan dolayı bayağı bir özledim yani arabayı.
Şunun büyüklüğüne bak işte.
Ne vurdum?
Bunlar daha farklı.
Buraya girdiğimiz cadde alacağım.
Sen bak öyle ha. Bakmayacaksın yani. on yediler takınca direksiyon falan nasıl oldu abi?
Ya
on yedileri takmıştın, on altı süper.
acayip yavaş şey. Yani hidrolik gibi oldu.
Kolay mı oldu?
Acayip rahatladım.
Allah Allah.
Yemin ediyorum. on altı on yedi. Şimdi odun gibi geliyor mesela. Ben de anlamadım, çözemedim ya.
Allah Allah. Daha tam sertlik tam.
Normal şey. Ama çok sert oldu abi. Esneme payı falan filan yamuk. O yönlerden o çok kötü.
Çok dikkat, daha da dikkatli ol.
Acayip. Birime eğmişim zaten.
Yapma ya.
Satarken zorluk çektim.
Adamlar da arabamı yapmışlar sağ şeyden, sağdan, sağdan.
Yavaş yavaş.
Aynen öyle oldu.